Kıymetli basın mensuplarım, değerli başkanım ve bizim burada yalnız bırakmayan tüm arkadaşlarım, eşim, dostum, herkes hoş geldi. Sefalar getirdiniz. Bugün burada Elazığ Deva Partisi milletvekilliği aday adaylığımızın başvurusu için bulunduk. Bizleri burada yalnız bırakmayıp bu kadar coşkuyla bizlere bu desteği sağlayan arkadaşlarım, ilçem ve bunun yanı sıra Elazığ halkının ve bütün akrabalarımın desteğinin yanımda olduğunu bilerekten buraya gelip bu başvuruyu yapmakta gurur duyuyorum. Bizim Kovancılarımızın bugüne kadar tarihten bu yana hiçbir zaman aday adayı veya milletvekili adayı, aday adaylığı dahilinde hiçbir başvurusu veya bir talebi bulunmamıştır. Siyasette her zaman önde olan bir ilçe, büyük bir ilçe ama o kadar siyasi belirginliklere rağmen hiçbir zaman sadece seçim zamanları hatırlanan ilçemizi bugün burada bizlerin bu özverisiyle talepleri doğrultusunda başvurumuzu onlar ve onlar için yaptığımızı belirtmek istiyorum. Burada aday adayı olup veya aday olmamızın halkımız için bayağı bir güçlü ve daha samimi olacağını düşünüyoruz. Yapacağımız işlerin daha yüksek mertebelere getirilmeyi ve bizimle beraber daha yaş itibariyle gençlerin önünün açıldığını ve açılacağını, onlarla beraber daha iyi şeylerin yapılacağını düşündüğümüzden dolayı bu işe adaylığımızı gösterdik. Buradan da unutmadan belirteyim ki deprem ve sel felaketlerinde hayatını yitirmiş olan insanlara başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. Buraya gelip beni dinlediğiniz için, destek verdiğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.